Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte aşağıda Yark Mod 10 yapacağız. Bakalım Rozhok'ta bizi neler bekliyor. Uzun zamandır video atamıyordum dostlarım. Koronavirüse yakalanmıştım. Şimdi çok şükür iyiyim, atlattım. Artık videolar her gün gelmeye devam edecek. Şimdiden abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Yukarıda bir dörtlü var. Mami şu tarafa iniyor.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Aha.
Enemies ahead.
Abi silah silah, lanet olsun senin gibi oyuna ya. Lan tabanca mı sıkalım adama?
O dert bende de var. Şu an silah yok. Hayırlı olsun.
Vallahi silah yok.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Vay. Ya he. Bende tabanca var ha. Bana hiç güvenme abi.
Vereyim mi Uzi?
Ver oğlum fazlaysa.
Gel buraya gel. Al.
Sen adamsın. Bas.
Oradan bakıyor bak.
Nerede?
Piçanız. Aha. Aha burada.
Nerede kanka?
Kanka arkada.
Göremedim ki.
Tamam, çok güzel.
Burada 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 burada.
Tamam tamam, aldım aldım.
Helal. Amına kodumun çocuğu direkt bana geliyor ya.
<laughs> Ulan Mami. <laughs> Ulan Mami ne adamsın lan.
Seni seviyorlar onlar.
Mami'ye bayılıyor. Sevmek ne kelime?
Ağzımıza sıçtı ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O yukarıdan da araba geliyor. Dur dur dur. Solda dur. Solda cover'da dur.
Dur dur dur. Biliyorum duracağım.
Lan araba geliyor yukarıdan.
Dur.
Dur lan dur dur dur. Lan oğlum araba geliyor yukarıdan.
Nereden araba geliyor?
Gördünüz mü? Adamlara sıkıyorlar.
Hadi birini bayılt. Hadi birini bayılt.
Bir tane de headshot yedi. Abi benim Allah.
Oğlum arkadan sıkan kim lan?
Oğlum şuradan sıkıyorlar la. Adem, dürbün var mı?
Heh. Var.
Şuraya bir bak.
Yok, dürbünüm yok. Kanka dürbünüm yok da benim kısa yollar çalışmıyor. Anlamadım gitti.
Wow. Nasıl vuruyor piç?
Ulan oğlum arkadan da fişek attılar la.
Ananı avradını. Oğlum oha. Bana kim sıktı lan?
Gitme o kadar, gitme gitme.
Oğlum şu arabaya bir binin la.
Tam bu baygın. Uçak sahibi lan bu. Mami niye tek başına gittin kardeşim?
Ezdim la, iki kişi baygın la.
La ben sıktım oğlum onlara. Nasıl bayıldın sen?
Marked a location.
Arabayla ezdim oğlum ben.
Marked a location.
Vallahi taradım.
Ha siktir.
Kanki arkadaşlarını kaldırıyor bak.
Hayırdır lan?
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Oo
Bak leş verdi bana kanki iki
Of.
arkadan biri sıkıyor.
tane, gördün mü?
Yahya dur. Az bana gel, bana gel, bana gel Yahya.
Oo.
Bir dakika. Tutamıyorum, bir dur ha. Abi niye tutmuyorsun? Yahya sis var mı?
Yahya sis atın, sis atın da buraya gelin.
Ben Mami'ye koşacağım.
Tamam ben sisleyeceğim.
Sis at da koş. Ana öldüm öleceğim la, gözümün önüne karardı la.
Canı dolu. Attım ben, sis tut hemen.
Son dakikada tuttun ya la. Kit var mı la? Kit de yok aman aman sıçtık.
Dur kanka dur, sakin sakin.
Var la var, dur.
Dur şu adamlardan alırız ya. Nerede la şu ölenler?
Aha bak yakınlaştı adam.
Kanki bir can var. Bir can basayım.
Ha siktir ya.
Arabayı patlatırsa sıçtık Yahya. Kim attı la o bombayı?
La sis atıyorum oğlum, sakin olun. Adam yukarıda.
Bak geliyor bak, yukarı doğru geliyor, gördün mü Mami?
Enemies ahead.
Ya amına kodum çocuğu nereden vuruyor ya?
Yahya abi bay. Yahya abi bayılma la artık, yeter artık. <laughs> Anam araba patlayacak.
Dur bekle, gelsinler bekle. Ha siktir.
Ben biliyordum böyle bok olacağını. Ben biliyordum böyle bok olacağını.
Bana gel. Bana gel.
Annem sen de öleceksin, az kaldı.
Kanka arabanın yanından bir ayrılamadınız ki mübarek.
Kanka arabanın yanından bir ayrılamadı.
Tut Yahya.
Yahya abi çıkamadı ki oradan. Yahya tut beni.
Bomba geldi.
Bekle.
Ha bomba geldi gene. Kaç kaç.
Yes.
Ananı sikip geliyor. <laughs>
Adam nerede o piç?
Bir daha geliyor.
Kayanın arkasında.
Kaya.
Ha o bomba attığım yerde. Yere yatın. Yere yatın abi. AK ile oyun oynuyoruz anasını satayım ya.
Ben şunu kırayım.
Vay aman koyayım.
UMP ile oyun oynuyoruz anasını satayım.
Birini bayılttım. Biri baygın, biri baygın hadi.
Tamam bitti.
Ha birini vurdum lan UMP ile.
Hele şükür la.
Oğlum rastgele vurdum lan.
Hele şükür la. Gel la gel, kaldır beni gel.
Hadi hemen loot'a koşuyorsun oğlum, bir dur ya.
La dur oğlum şurada adamlara bakayım bir AVM falan var mı?
Lan var ya ne adamsın ya. Adam kuzenini kaldırmaz mı lan?
La sen yandasın ya işte.
Abi.
Anasını satayım sabahtan beri AK ile oyun oynuyoruz burada ya. La uzaktan sıkılmıyor AK ile, anladın mı? O yüzden.
Oğlum bana da bir şey bırakın la.
Sadece AVM ile AUG aldım kanka.
M24 mü? Sanki ben de M24 aldım lan.
Alın abi gel. AK şey var burada ya.
Dur. Dur.
Kar var.
M416 yok mu lan?
Var. <clears throat> Orada M416 var. Sabahtan beri ne uğraştık lan adamlarla. Dürbün var mı dürbün?
Vallahi billahi ya.
Allah'a bak.
Ya oğlum alma alma lanet ya.
Sanki kaç x istiyorsun, ne istiyorsun?
Bana AVM dürbün lazım abi. 2x var sadece.
Gel 8'i sana vereyim. 6 6 bir şey ver bana.
Hiç 2'm var oğlum 2'm. Başka hiçbir şeyim yok.
Vallahi de M24'e ben de takacağım kanki.
Valla. Ya 4 de oynarım. 4 verin abi ya.
Oğlum benim buradaki boş.
Ben 4'e de oynarım. Sıkıntı yok. Ver bana dürbün olsun da.
Oğlum ya.
Yok mu oğlum burada hiç?
4'te yok ki bende. Senin sıkıntını istiyor la.
Ya oğlum.
Hadi onu göster. Ne örüyorsunuz kanka orada yatmışsınız ikiniz de.
2K yapsak ne olur şunu? Yok abi gene düzelmiyor la. Bir dur oğlum ya. Düzelmiyor abi. Ben anlamıyorum bu. Heh.
Sen neyi düzeltmeye çalışıyorsun?
Tamam. Oğlum bomba almıyor, sis almıyor. Kısa yollarım çalışmıyordu. Şimdi düzeldi. Ama net değil görüntüm.
Adamlar orada mı diyorsun?
Enemies ahead.
Adamlar şurada.
He gördüm aynen. Adamlar orada arabaya biniyor. Bir tanesi bayıldı. Bitirin abi. Tamam ikisi de öldü. <clears throat> Tamam aldım ikisini de.
Türklermiş la bunlar da. Vay anamına.
He ya. Üzüldüm.
Yapacak bir şey yok abi.
Ne var ya ya? Aha.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Gitsin gitsin bırak.
Bekle.
Nereye gitti la o?
Ha solda.
Ha gidiyor şurada.
Enemies ahead. Ahead.
Toplu durun. Önümüzdeler. Toplu durun. Gösterme gösterme. Ağacın arkasında bir dur kanka. Ağacın arkasında bir dur, etrafa bak. Ondan sonra dikizle. Bak mantara çıktı adam.
Gördüm o.
Yani adamı görmeden hemen çıkmayın.
He, gördüm gördüm.
Bir tanesi de şeyde. Şurada.
Oha la. Nasıl yediriyorsun sen bana ya?
Enemies ahead.
Şuradaki.
Mantardakini görüyorum.
Tamam, mantardakine bak. Tamam, o baygın. Baygın.
Bir tane daha var mantar
Watch
Basak mı?
üstü şu köşede.
out.
Şu köşede.
Mantardakine bir baksanıza.
Basalım mı?
Bas abi bas.
Bu da mantarın. Bekleyin abi. Abi.
Burada burada önümde. Tamam, bayıldı. Tamam, Joker de aldım abi. Hadi bakalım kardeşim. Şu AVM'nin bana ver de fazlalık yapmasın.
M24 var la burada.
AVM falan var, alın abi.
Nerede AVM var la?
Aldım.
Mermisini verebilirim kardeş. Drop'tan mı lan yoksa?
Nerede oğlum bu adamlar?
Benzin bitiyor, alana giriyorum ya.
Tamam, gir alana gir. Oğlum ufacık dur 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 dur. Daha burada burada. Burada burada. Haydi bakalım, hayırlı işler kardeşim.
Ya bak hemen bana sıkıyor ya.
<laughs> Lan Mami. Hemen Mami yere düştü.
Gariplerde de hiçbir şey yok la.
Ulan oğlum ya.
Hemen bana sıkıyor neler la.
Ulan oğlum ya.
Tutamıyorum bile ya.
Evet. 13 leş 1554 hasar. Hasarımız da düşük, leşimiz de düşük. Neyse, yaklaşık bir 10 gün sonra ilk maçta güzeldi. 3'te Yahya'da var. 4'te Mami'de var. Toplam 20 kill. Güzel abi. 20 kill de fena değil. Yavaş yavaş elimize alışacağız böyle.
Oğlum ben niye gidemiyorum la?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın şimdiden. Hoşça kalın.